Beşinci Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa yetmiş üç Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Peygamberimizin Hayatı Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yedi yüz otuz bir. Peygamberimizin siyavı, çocukları ve torunları kimlerdir? Genel A, İslam tarihi ve B kaynaklardan araştırınız. Cevap. Çocukları, Kasım, Abdullah, Zeynep, Ümmü Gülsüm, Rukiye, Fatıma, İbrahim, torunları, Hasan, Hüseyin, Muhsin, Ümmü Gülsüm, Zeynep, iki. Peygamberimizin, siyavı, çocuklarına ve torunlarına nasıl davrandığına ilişkin örnek olaylar araştırınız. Cevap, Hazreti Peygamber'in çocuklarla ilişkisinde dikkat çeken hususlar çocuk sevgisi ve onlara karşı hoşgörüsü, onlara değer vermesi, kız merkek ayrımı yapmaması ve onlarla oynayıp şakalaşmasıdır. Peygamberimizin aynı zamanda siyavı torunlarına çok düşkündü. O hem çocuklarına hem de torunlarına sevgi ve merhametle yaklaşırdı. Torunlarına ve çocuklarına olan sevgisini, şefkatini, merhametini insanların yanında açıkça göstermekten çekinmezdi. Örnek olay, Hazreti Peygamber bir gün torunlarından Hazreti Hasan veya Hazreti Hüseyin'i sırtına almış olarak mescide girer. Torununu sağ tarafına bırakır ve namaza başlar. Secdede oldukça uzun süre kalır. Hadisin ravisi olan sahabi dayanamayıp başını kaldırdığında, torununun Hazreti Peygamber'in sırtında oturduğunu görür. Namaz bitiminde secdeyi uzatmasının sebebi sorulduğunda Hazreti Peygamber, böyle yapmasına dair bir emrin söz konusu olmadığını ve o esnada vahiy de gelmediğini belirterek, sadece torunu sırtında olduğu için böyle davrandığını açıklamıştır. Ayrıca Hazreti Peygamber namaz kılarken Hazreti Hasan'ın gelip secdede iken sırtına çıktığı, düşmemesi için Hazreti Peygamber'in onu tutup hafifçe yere bıraktığı, tekrar secdeye gittiğinde ise yine sırtına oturduğu, namazdan sonra Hazreti Peygamber'in onu sevgiyle kucaklayıp öptüğü görülmektedir. Ahmed B. Hanbel, Müsned, V. elli bir, üç, Anne ve babalar, çocuklarına nasıl davranmalıdır? Bu konuyla ilgili görüş ve düşüncelerinizi defterinize yazınız. Cevap, anne ve babalar çocuklarına sevgiyle, merhametle davranmalı, onları ilgi ve alakayla büyütmelidir. Dördüncü Hazreti Muhammed'in, siyavı, çocuklarla ilgili bir hadisini öğrenip defterinize yazınız. Cevap. Aziz ve yüce olan Allah, annelere saygısızlık etmeyi, kız çocuklarını diri diri gömmeyi, hak etmediğini istemeyi size haram kılmıştır. Sizin için üç şeyi de çirkin görmüştür: dedikodu, anlamsız çok soru sormak ve malı boşa harcamak.
Müslim, Akdiye on iki, kim göz göre göre çocuğunu, ne kendisine ait olduğunu inkar ederse Allah da kıyamet günü ondan öylece uzaklaşır ve gelmiş geçmiş herkesin önünde onu rezil eder. Ebu D V D Talak, yirmi sekiz yirmi dokuz. Kişinin imtihanı, ailesi, malı, çocuğu ve komşusu iledir. Namaz, oruç, sadaka ve iyiliği emredip kötülükten sakındırma işte bu imtihan için kefaret olur. Buhari, Mevakitü's Salat, dört, üç kişiden sorumluluk kaldırılmıştır. Uyanıncaya kadar uyuyandan, iyileşene kadar aklını kaybedenden ve büyüyünceye kadar çocuktan. Ebu D V D Hudud, on yedi, sana iyi davranmalan senin çocukların üzerindeki hakkındır. Aynı şekilde çocuklar arasında adil davranman da onların senin üzerindeki hakkıdır. Ebu David, Büyü İcare, seksen üç, beşinci Sınıf Tutku Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa yetmiş üç Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.